Farklı ülkelerin mutfakları derken yani işte Fransız ve İtalyan mutfağının dışındakileri de ayırıp başka bir kategori oluşturmak ki
Bir Fransız mutfağı var mı?
olmaz mı yani bütün şeylerin umami dediğimiz şeyin sistemleşmesinin sebebi aslında Fransız mutfağı. Yani o et suyu temeline oturması yemeklerin Escoffier zamanında.
Nedir Fransız mutfağı yani o soru.
Yani belli bir, şimdi tabii Fransız mutfağı da sabit bir mutfak değil, dönem içinde değişkenlik gösteren bir mutfak. Yani bir dönem için bir takım kurallara fazla bağlı, sonra ona reaksiyon olarak bir takım kuralların genişletildiği, sonra gene ona reaksiyon olaraktan tekrar bir takım kuralların oluşturulduğu ama sistematik giden bir mutfak Fransız mutfağı dediğimiz.
Aslında en ansiklopedik mutfak.
Ya gastronominin isimlendirildiği yer olduğu için, yani burjuvazinin ilk hakimiyetini lezzet üzerinde kurabildiği yer olabildiği için bütün dışarıda yemek yemekle, evet, monarşiden sonra burjuvazinin dışarıda para sahibi fakat soylu olmayan insanların gidip dışarıda yemek yeme deneyimlerini en yaygın şekilde ve sistematik olarak ilk yedikleri yer olduğu için.
Bravo. Gastronomi. Bir dakika, burjuvazinin mi monarşinin mi?
Bundan sebep bütün dışarıda yemek yeme kelimelerine kaynaklık eden kültür olduğu için. Alakart, table d'hôte, restoran vesaire falan.
Dolayısıyla şu anda herhangi bir otele gitsek, yani basma kalıptan bahsediyorum. Basma kalıp olarak özel bir mutfağı outsource etmediyse otel restoranını, ama basma kalıp bir mutfak dediğimiz zaman biz Fransız mutfağından söz ediyoruz. En kolay örnek olarak otelleri söylüyorum.
Yani bu kadar net bir şey söyleyemem çünkü yemek eleştirmeni değilim. Hep bunu söylüyorum. Yani daha iyi bilirler tabii benim dışındakiler.
Ama Fransız mutfak tekniklerinin kullanıldığı mutfaklar.
Size de size de size de soruyorum.
Elifba oradan çıkmış yani alfabe oradan çıkmış.
Elif Bağ oradan.
Ya daha doğrusu modern alfabe oradan çıkmış diyeyim yani.
Evet. Ve hala kendi şeylerinde, kitaplarında basıyorlar ve şey yapıyor. Fransızlar bir de
Gastro diplomasi diye bir kavram çıkmış çünkü ortaya. Ya adam kongreye giderken aşçısıyla beraber gidiyor.
gastro diplomasi. Evet.
Yani bir kısım işi sen halledeceksin diyor aşçısına. Çünkü oradan bir şey oluşturuyor. Yumuşak güç kullanımı yapıyor. Dolayısıyla sadece doymak değil, bir takım ilişkileri geliştirmek, bir takım algıları oluşturmak açısından da mutfağın önemli bir şey olduğunu farkında.
Ama Fransız mutfağı dediğimiz şey bize neyle geliyor? Herkese soruyorum yine, yani neyle geliyor? Mesela İtalyan mutfağı dediğimiz zaman haydi bakalım hemen gelsin makarnalar. Ya da pirinç ürünleri, yani şey ne o, ne diyoruz biz pirince benzer şey ne yiyoruz? Ben de bayılıyorum.
Makarna mı?
Risotto.
Hayır. Ha?
Risotto.
Risotto filan gibi şeyler İtalyan mutfağı dediğimiz zaman yani eğlenceli, ailevi ve karbonhidratla bizi hızla mutlu eden yiyecekler.
Risotto.
İtalyan mutfağı. Fransız mutfağı bana böyle pek geride kalmış ve nasıl söyleyeyim Çok basma kalıp geliyor yani. Çünkü belki çok alıştığımız.
Neyin gerisinde kalmış?
Hı?
Neyin gerisinde kalmış?
Hmm.
Mutfak tarihinin.
Evet. Değil mi?
Ama temelleri oluşturmuş yani sonuçta bugün için o zamanki hakimiyetinde olabilir veya olmayabilir ama temelleri oluşturan bir mutfak. Yani yüceltmek için söylemiyorum. Dediğim gibi ben bir yemek eleştirmeni de değilim yani.
Evet ama havalı havalı yani şöyle sürekli, hayır, sürekli reforma girmesi ve sürekli kendini koyup ondan sonra karşı tez geliştirmesi gereken bir mutfak gibi geliyor bana.
Ha, o marka algısı ayrı bir şey tabii yani.
Yani bütün tabii bu Michelin yıldızlı aşçılar biraz siz daha iyi biliyorsunuz onlar. Ya hep karşı tezler çünkü o kadar alfabe ki artık. Yani şimdi mesela Fransız mutfağı hangi yiyecek var? İlk söyleyeyim bana bir şey.
Sos, çorba, konsome yani.
Konser başka? Et yemeklerine.
Yani bir sürü et yemeği var. Aklıma şu anda gelmiyor.
Chateaubriand.
Chateaubriand olabilir. Daha tencere yemeği düşündüm ben. Çünkü Fransız mutfağı dediğim zaman daha çok tencere geliyor aklıma.
Sizde?
Evet, yahni türü şeyleri.
Yani.
Ben biraz Fransız mutfağının o yoğun sosla lezzetleri örtmesine karşıyım ama
Zaten ikinci dalga ona tepki olarak çıkıyor ortaya.
evet,
Evet.
Bu programda konuşuruz dediğimiz Akdeniz meselesindeki niye bu kadar sosluyorlar? Her şeyi istiridyesinden balığına kadar.
şimdi bir Fransız şefe kimdi? O ünlü bir şefe sormuşlar. Fransız mutfağının lezzetinin sırrını diye. Adam size üç şey söyleyeyim demiş. Tereyağı, tereyağı, tereyağı. O tereyağıyla geliştirilmiş soslar yemeğe ayrıca bir şey katıyor. Lezzet katıyor. Yani o bageti banarak, ekmek banarak yemek yediğiniz mutfaklardan, nadir mutfaklardan biridir Fransız mutfağı. Ben çok sever miyim? O biraz soru işareti. Ama bir soğan çorbasını hiçbir şeye değişmem Fransızların yaptıkları. Ve kremayla birlikte, tereyağıyla birlikte kırmızı şarabın verdiği lezzet de bambaşkadır. Bir defa ansiklopedisi olan tek mutfaktır.
Evet, bravo.
Yani ansiklopedisi olan tek mutfağa da saygı duymak lazım.
İnfüzyon var, bitki infüzyonu var. Yani mirepoix var. Yani işte üç çeşit bitkiyi alıyor, kereviz vesaire, üç tane bir şeyi alıyor, havucu kerevizi alıyor.
Ne demek infüzyon? Bitki, evet.
Sıvının içinde enfüze ediyor, onu temel olarak kullanıyor. Yani bu bir sistematik yaklaşım demek aslında yani.
Enfüzyon çayda da yapmıyor muyuz?
Çayla aslında siyah çaya çay deyip diğerlerine enfüzyon dememiz lazım. Çay da bir siyah çay da bir enfüzyon olmasına rağmen Yani öyle şey ne bileyim ben kuşburnu çayı çay değil aslında.
Ne o?
Enfüzyon.
Aslında çay yeşil.
<laughs> Çay siyah çay yani şey bizim siyah çay diye bildiğimiz Camellia sinensis yani Çin kamelyası dediğimiz bitkinin yapraklarından yapılan şey.
Şimdi çaya geç. Peki aslında Fransız mutfağı bütün bu tereyağlı kremalı tavrına rağmen sabah kahvaltısında
Gayet basit bir şey var.
çok basit ve hatta ben
Kruvasanı koca bir fincana batırıp çıkartıp yiyorlar.
bravo büyük bir kahve, büyük bir kahve yani kova gibi bizim çorba içtiğimiz tasta bir kahve, sonra ona tereyağlı ve güzel bizdeki kruvasan o olmuyor.
Tas. Tas. Kruvasan.
Ondan sonra onu hakikaten güzel yapıyorlar.
Ama çok güzel yapıyorlar yani.
Ha?
Onu kahveye batırmaları bile rezalet.
Evet. Halbuki biz onda ustayız. Çünkü bizde de milföye şey yapan ne var? Onu söylüyorum, anlatamıyorum size. Bizim bir Trabzon bir şey var.
Laz böreği dediniz.
Ha? Laz böreği ve
Laz böreği dediniz.
Ama o Laz böreği dediğiniz
Ama
Olmaz.
muhallebili baklavadır.
değil. Hayır, bir milföye şey var. Yani milföye akıl hocalığı yapmış bir şeyimiz var bizim yine de.
Katmer.
Neyse. Bu şimdi o kruvasanı çıtır çıtır yapıyor. Sonra onu kahveye koyuyor, kahveye batırıyor. Bir de ben öğrenciyken, yani 80'li yılların başını söylüyorum. Şimdi yok kafelerde. Ama benim okuduğum şehirde mutlaka her masada katı yumurta vardı. Katı yumurta. Yani masada duruyor, sen onu ısmarlamıyorsun. Zaten masada duruyor. Zaten kahve var, kruvasan var, bir de yumurta var. Yani tatlı, tatlı kahve, tatlıyla beraber ve hamur ve yanında da istiyorsan protein olarak da yumurta.
Biter.
Bu yeterli şey olarak.